Merhaba arkadaşlar. Bugün Beyaz Balina yayınlarından Seni Çok Seviyorum Kokuşuk Surat kitabını okuyacağız. Eğlenceli bir kitap. Annem beni yatırırken seni çok seviyorum benim güzel yavrum dedi. Ama benim bir sorum vardı. Anneciğim, peki ya kocaman korkunç bir maymun olsaydım beni yine sever miydin? Eğer kocaman korkunç bir maymun olsaydın birbirine dolaşmasınlar diye bütün tüylerini tarardım. Doğum gününde sana muzlu pasta yapardım ve sana seni çok seviyorum benim kocaman korkunç maymunum derdim. Peki anneciğim, ya çok pis kokan bir kokarca olsaydım, o kadar kötü koksaydım ki ismim kokuşuk surat olsaydı? O zaman seni bir güzel yıkayıp üstüne mis kokulu pudralar serperdim. Yine de kötü koksaydın hiç aldırmazdım. Sana sıkıca sarılıp kulağına seni çok seviyorum kokuşuk surat diye fısıldardım. Peki ama anneciğim, ya bir timsah olsaydım, her şeyi ham yapacak kocaman sivri dişlerim olsaydı? O zaman ben de kocaman dişlerin için sana daha büyük bir diş fırçası alırdım. Sağlıklı ve güçlü olsunlar diye de sana her gece dişlerini fırçalatırdım. Boğazın ağrırsa kafamı devasa ağzından içeri sokup boğazına bakardım ve sana seni çok seviyorum benim vahşi timsahım derdim. Peki ama anneciğim, ya ben et yiyen çok kötü bir dinozor olsaydım, jilet gibi tırnaklarımla her gece uykuda yorganımı parçalasaydım? O zaman ben de sana bir sürü et pişirirdim ve kazara parçaladığın yorganını her gün yeniden dikerdim. Ve yeni dikilmiş yorganın üstüne örtüp sana seni çok seviyorum benim tatlı korkunç dinozorum derdim. Peki anneciğim, ya bir bataklık canavarı olsaydım? Üzerimde yapış yapış pis kokulu yosunlar sarksaydı, bataklıktan başka bir yerde yaşayamasaydım? O zaman ben de bataklığın hemen yanına bir ev yapardım. Hep yanında kalır, sana göz kulak olurdum. Suları sıçrata sıçrata dışarı çıktığımda sana seni çok seviyorum benim yapış yapış minik bataklık canavarım derdim. Peki ama anneciğim, ya Mars'tan gelen bir yeşil uzaylı olsaydım ve fıstık ezmesi yerine böcek yeseydim? O zaman ben de sana o güzel yeşil tenine yakışacak rengarenk kıyafetler dikerdim. Beslenme çantanı sineklerle, örümceklerle, karıncalarla, çekirgelerle ve dünyanın en lezzetli böcekleriyle doldururdum. Çantana bir de üzerine seni çok seviyorum küçük yeşillik, afiyet olsun yazan bir not bırakırdım. Peki ama anneciğim, ya tek gözlü bir dev olsaydım, kafamın ortasında sadece bir tane kocaman bir gözüm olsaydı? O zaman ben de o kocaman tek gözünün içine bakıp sana seni çok seviyorum benim küçük gözlü devim derdim. Ve o kocaman gözün gittikçe ağırlaşıp kapanana ve sen derin bir uykuya dalana kadar sana ninniler söylerdim. Seni çok seviyorum anneciğim. Ben de seni çok seviyorum benim güzel yavrum.